Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. <clears throat> Arkadaşlar, evimizin yapım aşamasındaki videomuzda son kat ettiğimiz yolu sizlerle paylaşacağız. Gittik, malzememizi aldık, pazarlığımızı yaptık. Ona ayrı bir video yaptım. Onları inşallah ee, paylaşacağım. Ama öncesinde şu an yapılmış hazır bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. yüzde yetmiş oranı bitti. İçi kaldı ve dış kaplamaları ve çatısı kaldı. Geriye ne kaldı? Bir sürü şey var. Yani yüzde yetmiş dedik ama daha aşağısında yüzde ellisi bitti diyebilirik. Yani inşaatın kabası bitti arkadaşlar. Daha peyzaj işleri olsun, taş işleri olsun, evin güzelleştirme, dekorasyon işleri olsun, hepsi duruyor. Şimdi arkadaşlar ya Allah Bismillah diyelim. Kendi emeğimizle anca bu kadar oluyor ve bahçemizin kapısını açalım, içeriye girelim ve kaç gün oldu, yaklaşık on günden beri yaptığımız işleri sizlerle paylaşalım. Evet arkadaşlar, evimiz bu şekilde. Şu an sizler nasıl görüyorsunuz ama bilmiyorum. Şuradan istersen Enes biraz geri git. Şu dış dekorasyonu bir gösterebilirsin. Dış dekorasyon arkadaşlar, burası bu şekilde <clears throat> kapaklarla kaplama yaparak devam ettik. Bunun üzerine ilerleyen zamanlarda Allah nasip ederse vernik açacağız. Şu üst bölgeleri yine aynı şekilde kapakla kapatacağız arkadaşlar. Buraya odunluk yapacağız. Bu boş olan yere odunluk yapacağız. Oraya tuvalet yapacağız. Giderini buradan verip aşağı doğru dereye güzel bir şekilde tabii kuyu kazarak, kuyuyu da kapatarak göndereceğiz. İsterseniz evimizin içinden başlayalım. Şöyle gelelim. <clears throat> Benle beraber. <clears throat> Arkadaşlar evimiz bu şekilde. Burası bizim balkonumuz. Allah! bir iki ikiye beş bir balkonumuz var. Güzel bir balkonumuz var. Buradan merdiven olacak inşallah. Buradan böyle bir merdiven olacak. Biraz daha yakına gelirsen inşallah. Buradan böyle bir merdiven olacak arkadaşlar. Tam buraya barbekü yapacağım. Burada barbekü olacak. Evden bir tık uzak olması lazım. Çünkü her taraf ahşap. Haricinde sen de gel benimle. Elini tutayım. Kaldırayım yukarı. Kendin çıkabilir misin? Çıkarsın. <clears throat> Haricinde arkadaşlar burası kapımız. Çelik kapımızı aldık. O da orada. Ondan sonra buralar cam arkadaşlar. Komple cam. Burada açılır. Yana kaydırmalı camımız var. Beğenmediğimiz nokta zemin ince tahtalardan yaptığımız için biraz esniyor. Onları ilerleyen zamanlarda, ilerleyen zaman dediğim birkaç gün içerisinde alttan besleme yapacağız. <clears throat> Haricinde burası arkadaşlar bizim salonumuz. Yaklaşık beşe dörde dört bir salon diyelim yani. Toplamda on iki metrekare bir salon. Şurası şuradan böyle ayırıyoruz. Bir de buradan L çiziyoruz. Burası ayrı bir oda olacak. Burası ayrı bir oda olacak. Salonun içinden arkadaşlar kapımızı açacağız bu şekilde. Buralara böyle döşeme yapacağız. Döşemeden tuvalete gideceğiz. Banyomuz, tuvaletimiz orada olacak. Mutfağımız burada olacak. Salonun içerisinde Amerikan mutfak olacak. Burada mutfağımızın camı olacak. Çatımızı gördüğünüz gibi <clears throat> lambirilerle, lambiri diyorum ya, şeyle, panelle döşeyeceğiz Allah nasip ederse. İçeriden de kamış örülmüş hasırlar oluyor ya. Çoğunuz bilir. Bilmeyen de internetten bakabilir. Şu şekilde güzelce kapatacağız içini de, iç dekorasyonunu da. İçeriden komple lambiri olacak. Şimdi bu yüzle bu arka yüz kör noktada kaldığı için onları kapama tahtalarıyla yaptık. Ama bu ön tarafla zaten burada bir şey yok. Bir orası var, bir burası var, bir ora, bir orası var. Bu ön tarafı arkadaşlar güzel bir şekilde lambiriyle döşeyeceğiz. Haricinde buradan böyle bir atlayalım. Hop. <clears throat> Haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi burası <clears throat> bizim için güzel kullanışlı bir alan olacak. Şöyle geriden çekersen. Şurası arkadaşlar, burası böyle ta kapının oradan taş gelecek. Taş döşeyeceğiz şu belirli bir metreye. Buranın harici bir metrekare bir de bir peyzaj alanı kalacak. Yeşillendirme, güldü, çiçekti, böcekti. Güzel bir alan kalacak bize. Buraya yine aynı şekilde daha güzel, daha şekilli bir masa koyacağız. Masamız burada olacak. <clears throat> Ondan sonra üzerine güzel bir sundurma yapacağız arkadaşlar. Sundurma yapacağız. Belki şuradan da bir merdiven koyabiliriz. Buradan da içeri girebilmek için ama <clears throat> ona bakacağız. Evimizi bu aşamaya nasıl getirdik? Kimlerle getirdik? Arkadaşlar biliyorsunuz bu işler tek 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 başına olmuyor. İlla ki bir yardımcımız, destekçimiz olması gerekiyor. Allah razı olsun. Biraderim, eniştem, biraderimin, eniştemin abileri, kardeşleri, özellikle kayınpederim çok çok yardımcı oldu. Bunların özgeçmişinde hep inşaatçılık, ahşap işi, ne bileyim e, olduğu için hep beraber istişareyle yaptık. Elimizdeki imkanları kullandık arkadaşlar. Elimizdeki malzemeyle yaptık. Gönül isterdi ki komple her şeyi sıfırdan, sıfır malzemeyle yapabilmek. Ama bazen hayat müsaade etmiyor bazı şeylere. Allah'a çok şükürler olsun. Bu bizim için olmazsa olmaz değil. Aç değiliz, susuz değiliz. Kendimizi tatmin edebiliyoruz. Çok şükür, elhamdülillah. Buraya kadar geldik. Bundan sonrasında inşallah yavaş yavaş yapacağız. İşin zor olan kesimini kapattık. Balkonumuz şuradan çekersen Enes. Elimize de basmayalım lütfen. Tamam oğlum, tamam. Gel böyle. Balkonumuz bu şekilde arkadaşlar. Böyle olacak. Şu üst tarafın aynı şekilde Fransız balkon gibi dümdüz olacak arkadaşlar. Oraya ayrı bir üçgen yapmayacağız. Direkt çatı yapacağım. İlerleyen zamanlarda ona böyle bir içeriden bir merdiven ya da dışarıdan şöyle bir T merdiven ya da L merdiven yapıp üstüne de döşeme yapıp üstüne de ayrı bir oturma alanı yapabiliriz. Ama bunlar tabii sonraki işler. Şu an olsa da olur, olmasa da olur. Çok önemli değil arkadaşlar. Haricinde evle alakalı paylaşım yapabileceğimiz durumlar şimdilik bu kadar. Şu ana kadar bunları yaptık arkadaşlar. Şimdi eniştem yardım ediyordu. Eniştemin okulları açıldı. Biraderim işe başladı. Bu saatten sonra yine tek tabanca devam edeceğiz. Cihan abim var biliyorsunuz. O da çalışıyor. Yaklaşık bir on gün yok, yoğun çalışıyor. Şu an biz kameramanım Enes var. Okullar pazartesi açılıyor değil mi? O gelir. Yeğenim gelir. Onlarla yapabildiğimiz yapacağız. Şu eksik kalan yerleri ben tamamlayacağım. Tek başıma yapılabilecek işler bunlar. Buralara lambiri alıp lambiri döşeyip de gidebiliriz arkadaşlar.
Haricinde yapılacak, yapılabilecek iç dekorasyon kalıyor. İç dekorasyonu da yine hafta sonları olsun istişareyle biraz daha ustalık gerektiren şeyler onlar. İnce işler, benim hiç sevmediğim işler, öyle söyleyeyim. Kaba iş, versinler elime balyozu, bina yık desinler, hiç gözüm şey yapmam ama desinler ki şu şuradan metrekare hesabında kesilecek. Abi ölümden zor geliyor bana. O yüzden herkesin bildiği bir alan var. İnce işler bana göre değil. Kabası bizdeydi, kabasını bitirdik elhamdülillah. İncesini de güzel bir şekilde eniştemle, kayınpederim, babamla yaparız. Şimdilik evle alakalı paylaşım yapabileceğimiz durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.